Bazen güzel gülümsemek emek istiyor. Bu gülümsemeye kavuşmak için tedavilerden geçmek gerekiyor. Neden diye soracaksanız birçok hastamızın temel problemlerinden birisi de gummy smile ya da diş eti gülümsemesi. Yani dişlerimizin normale göre kapanışından ziyade bir gülümseme sırasında diş etimizin fotoğrafta da görüldüğü gibi çok fazla görünmesi. Bir gülümsüyorlar, dişler yok, sadece diş etleri görünüyor. Tabii bu da hem e, çevreye verdiğimiz mesaj hem de gülümsemenin etkinliğinin kaybolmasına neden oluyor. Böyle durumlarda biz ortodontik tedavilerle rahatlıkla bu problemleri düzeltebiliyoruz. Tabii bu problemin şiddeti bizim için çok önemli. Çok şiddetli vakalarda belki ileri işlemler gerekebilir. Ama basit gummy smile vakalarında biz bir bütün olarak dişleri ve çeneyi gömmek için şeffaf plakları kullanabiliyoruz. Şeffaf plakları dışarıdan bir takım destekler alarak yukarı doğru kaydırarak, yani çenenin üst kısımlarına iki ya da dört tane mini vida yerleştirerek bir destek alarak, mini vida ne işe yarıyor? Denizlerde çapayı düşünün. Bir destek olarak gemiyi nasıl tutuyorsa burada kemiğe yerleştirilen bir dakikalık bir işlemle yerleştiriyoruz. Hastalarımız lokal anestezi altında hiçbir şey duymuyorlar bile zaten. Ve sonrasında ağrı duyan hastamı çok da fazla bilmiyorum. Yerleştirdiğimiz o mini vidalarla total çeneyi bir miktar yukarı doğru alabiliyoruz. Biz bu işlemi yaptıktan sonra diş etinde bir takım sıkıntılar olan, dişlerin boyunun daha da kısa görünmesine neden olan hastalarımızda diş eti estetiği dediğimiz ya da pembe estetik denilen gingivektomi de denilen işlemle dişlerin boyunun daha da fazla görünmesine sebebiyet verebiliyoruz. Daha ilerleyen vakalarda yalnızca diş eti görünen, dişleri iyice aşağılarda kalmış vakalarda ise cerrahi destekli uygulamalarla gummy smile tedavi edilebiliyor. Ya da bir takım e, güncel e, popüler yöntemler diyeyim, dudak dolgusuyla ya da bir takım bu bölgelere yapılacak enjeksiyonlarla da gummy smile'ın bir miktar azaltıldığı görülüyor. Fakat daha kökten çözümler için ortodontik tedavi destekli gummy smile tedavilerini sizlere öneriyorum.